İmam Beyhaki'nin sünnetin delil oluşuna bakışı. Beyhaki, Şafi'den yaptığı nakillerle meseleyi delilleriyle böylece ortaya koyduktan sonra şöyle der. Sünnetin delil oluşu sabit olmasaydı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem veda hutbesinde orada bulunanlara dini hususları öğrettikten sonra şöyle buyurmazdı. Bakın, burada bulunanlarınız bulunmayanlara anlattıklarımı aktarsın. Çünkü kendisine aktarılan bazı kimseler dinleyenden daha iyi beller. Buhari. Beyhaki sonra şu hadisi zikreder. Bizden işittiği hadis, işittiği gibi rivayet edenin Allah Celle Celaluhu yüzünü ağarsın. Çünkü kendisine aktarılan bazı kimseler dinleyenden daha iyi beller. İbn-i Mace, Darimi, Tirmizi. İleride açıklayacağımız gibi bu hadis mütevatirdir. İmam Şafii de şöyle der. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi sözünün dinlenip ezberlenmesi ve hakkıyla aktarılmasını tavsiye etmiştir. Bu ise onun sadece hüccet olan şeyleri emrettiğinin delilidir. Çünkü bu ya, ya yerine getirilmesi gereken bir helaldir veya kaçınılması gereken bir haramdır. Veyahut yerine getirilmesi gereken bir haddir veyahut alınıp verilmesi gereken bir maldır veya din ve dünya ile ilgili bir nasihattir. Beyhaki daha sonra Ebu Rafi'nin rivayet ettiği hadisi zikreder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Sizden biriniz koltuğuna yaslanmış olarak kendisine emrettiğim veya nehyettiğim bir haber geldiğinde bunu bilmiyorum. Biz Kur'an'da bulduğumuza tabi oluruz derken bulunayım. Hadisi Ebu Davud ve Hakim rivayet etmiştir. Beyhaki daha sonra El-Miktam bin Madi Kerib hadisini zikreder. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Hayber günü bazı şeyleri haram kıldı. Ehli eşek eti ve benzeri bunlardandır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem daha sonra da şöyle buyurdular. Kişinin koltuğuna kurulup bir hadisim nakledildiğinde şöyle demesi yakındır. Bizimle sizin aranızda Allah'ın kitabı var. Onda helal olarak bulduğumuzu helal sayar, haram olarak bulduğumuzu da haram sayarız. Dikkat edin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin haram kıldığı da Allah Celle Celaluhu'nun haram kıldığı gibidir.